Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle bir kanal tanıtım videosuyla daha beraberim. Bugünkü kanalımızı tamam geç buralara. Bugünkü kanal tanıtımında YAĞMUR ÖZKAVAK var. Benim takip ettiğim gerçekten çok iyi videolar çeken bir kız. Hakkında bölümüne gelelim ve ne kadar izlenmiş, kaç abone? 601 aboneye çıkmış. Ben dün baktığımda 500'deydi. İyi bir gelişme kat ediyor Yağmur. 23.829 tane görüntülenmesi var. Videolarına geçelim ve bir iki videosunu izleyelim sizlerle. En son attığı videoyu izleyelim.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber vlog yapıyoruz.
Evet.
Vlog, vlog.
Bunu beğenmemişim, bunu da beğeniyorum. Bak görün. Siz de benim yaptıklarımı yapın. Beğenin ve abone olun. Evet. Videonun kalitesine, şu anda çektiğim videonun kalitesine, işte sesin düzgünlüğüne falan asla bakmayın. Videonun içeriği YAĞMUR ÖZKAVAK. Yani bu kıza abone olun. Cidden çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum ben. İnşallah ileride bir YouTuber olarak karşımıza çıkar. Video izlemeye devam edelim bir.
Ne deniyorsa işte. Ayrıca kamera tutuşum da yani kalp. Bugün neler yapacağız onları bir anlatayım. İlk önce her şeyden
Evet. Yani bu video 2-3 dakikalık bir video olacak sanırsam. Gene dediğim gibi bu kıza Yağmur Özkavak'a abone olun. İşte Instagram, Snapchat ve YouNow. Özellikle YouNow'da arada yayınlar yapıyor. YouNow'a abone olun. Abone ne ona ne dendiğini bilmiyorum. Instagram'dan ve Snapchat'tan takip edin Yağmur Özkavak'ı. Videolarını atmadan önce bir iki birkaç saniyelik videolarını atıyor. Bence iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Tabi abone olmazsak olduğu yerde kalır. O yüzden herkesin, bu videoyu şu anda izleyen herkesin Yağmur Özkavak'a abone olmasını istiyorum. Ben abone oldum. Videolarını beğeniyorum. Kendisini beğeniyorum. Çok güzel içerikli videolar çekiyor. Kaliteli videolar çekiyor. Bence abone olmalısınız. Yani diyecek bir şey bulamıyorum Yağmur'a. İleride çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay ve kanala abone olun bak. Abone ol. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay.